Tam hareket etti. Biz adayı çok sevdik. Dışkılıyorlar.
Diş.
İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma tek deniz altıymış. Çok fazla görülecek şey var. Neredeyiz? Bu tepeye de bence mutlaka çıkın. Çok seveceksiniz. Adada mahsur kalırız diye. Ama deniz bayağı pis. Fazla çekmeye çalışacağım. Hadi gidelim. Hoş geldiniz kanalıma. Helsinki videosunu ikiye bölmeye karar verdik ve bu bölümde adaya gidiyoruz. Hangi adaya gidiyoruz? Suomenlinna adasına gidiyoruz. Helsinki'den vapurlar kalkıyor buraya ve normal aldığınız, işte şehir içinde kullandığınız otobüs bileti, metro bileti falan. Biz günlük pas almıştık. O pasla bu şeylere, ferilere de binebiliyorsunuz.
Nasıl oluyor tam olarak günlük pas?
Biz günlük pas aldık işte 2 günlük, 2 gün burada kalacağımız için 2 günlük aldık. Yetişkin için 16,5 euro tanesi. Ama sınırsız yani otobüs, metro vesaire her şey istediğiniz kadar binebiliyorsunuz.
Her bölgede binebiliyor musun bu pasa?
Onu da biz A, B, C bölgesinde aldık. Onları mutlaka kontrol edin çünkü her bölgede geçmiyor her bilet. Biz A, B, C aldık havalimanında kapsasın diye. Şimdi adaya gidiyoruz dediğim gibi. Gidince biraz daha çekeceğiz ama şu an görüntü çok güzel.
Hadi yine iyisin şansına en öne.
<laughs> Evet, en öne rezerve ettirdik dermişim. Bayağı sıra vardı bu arada. Biz 25 oradan bir 10 dakika oradan yaklaşık 30-35 dakika falan bekledik binebilmek için. Bayağı bir sıra var yani. Ama çok hoş.
Peki normalde pas olmadan kaç paraydı? Bir.
2.80 euro. Yani eğer o günlük pasınız yoksa tek binişlik 2.80 euro, dönüşte de aynı şekilde 2.80 euro verebilirsiniz. Yolculuk 15 dakika sürüyor bu arada. Adaya gidince size Helsinki ile alakalı genel görüşlerimizden falan da bahsedeceğiz. O yüzden mutlaka izlemeye devam edin şu andan itibaren. Ve eğer hala kanala abone olmadıysanız ve videoyu beğenmediyseniz hala şu ana kadar lütfen bunların hepsini yapın. Destekleriniz için şimdiden çok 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 teşekkür ederim. Adada görüşürüz. Sabote ediliyorum. Tam videoya gireceğim. Ne istiyorsun? Şimdi adanın içerisine giriş yaptık. Tam şuradan giriyorsunuz. Feribot şuraya yanaşıyor. 15 dakikalık dediğim gibi bir yolculuk sürdü. Girişi de şurada. Şimdi adayla ilgili çok kısa böyle bir bilgi vermek istiyorum. Burası Finlandiya İsveç Krallığı'nın bir parçasıyken inşa edilmiş bu ada ve İsveçliler tarafından tabii ki. İsveçliler de burada savaş gemileri üretiyorlarmış. Nüfusu çok olmayan bir ada sanıyorum 600-800 kişi falanmış. Sadece buraya işte turistler çok fazla geliyorlar. Adanın girişi şuradan. Araba ve motor girişi yasak görünüyor. Bilmiyorum bütün ada için geçerli mi bu ama öyleyse çok daha tatlı olur tabii ki de. İçeri doğru girdiğimizde içeride gezecek yerler de var. Size de daha fazla çekmeye çalışacağım. Hadi gidelim.
Suomenlinna adasındayız <laughs> demiştik. Adaya ismini veren kilisedeyiz şu anda. Adanın ismini öğrenene kadar canım çıktı. Sürekli yanlış söyleyip duruyorum. Şimdi Suomenlinna Kilisesi'ne geldik. Böyle bir kilise, içeride düğün varmış. O yüzden maalesef içeriye girip çekemeyeceğiz. Fakat Emrullah'ın dikkatini çeken bir şey oldu burada. Hemen ondan bahsedelim. Şurada gördüğünüz üzere burası bir ada olduğunu söylemiştik ve savaş gemilerinin inşa edildiğini söylemiştik. Sanıyorum onları temsilen artık savaş gemilerinde kullanılan topları koymuşlar. Kilise ilk başta Ortodoks kilisesi olarak inşa edilmiş. Sonradan da işte Martin Luther King'in, Lutheran diye geçiyor İngilizcesi. Martin Luther King'in inanışlarına bağlı <laughs> bir şey yani Lutheran kilisesiymiş şu anda burası. Ama ilk başta Ortodoks kilisesi olarak inşa edilmiş. Şimdi adanın karşısına geçiyoruz. Biz fark ettik ki bu Suomenlinna adası aslında 4 tane adacıktan oluşuyormuş. Ve bu adalar hepsi birbirine köprülerle bağlı. Şöyle köprüler. Şimdi yürürken fark ettik ve karşı adaya geçiyoruz. Karşı adada gezilecek birkaç yer var. Oraları da size göstereceğim. Şöyle inanılmaz güzel bir manzara var ve sanıyorum Helsinki'nin en güzel havasının olduğu gün bugün. Kışın insanlar burayı nasıl geziyorlar bilmiyorum. O kadar güzel ve huzurlu ki şu anda. İnsanlar denize falan giriyorlarmış bu arada. Plaj da var. Oraları da göstereceğim. Neredeyiz?
Adanın tersanesindeyiz.
Evet. Gemilerin, o savaş gemilerinin inşa edildiği yerdeyiz. Şu an aktif mi değil mi bilmiyoruz.
Bence de aktif değil. Çalışan kimse de yok zaten. Zaten adanın asıl böyle yerleşim yeri olarak tutuşu amaçlarından biri savaş gemisi inşasıydı. Sen söylemiştin zaten videonun başında.
Aynen.
O bölgeden kalma bir şey. Şurada şey dikkatimi çekti. Biraz sonra gösterirsin istiyorsan. Şimdi burası normalde kuru olarak geçiyor. Yani gemiyi buraya şuradan kapağı açıyorlar. Su doluyor oradan. Gemiyi içeri sokuyorlar. Sonra kapağı kapatıp suyu boşaltıyorlar ve tamirata başlıyorlar. Ondan sonra tekrar kapağı açıyorlar. Su doluyor ve gemiyi oradan dışarı çıkarıyorlar. Veyahut da gemiyi oradan da indiriyor olabilirler.
O taraf.
Buranın
I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.
You're the better ones you can't no
Hala adanın içerisindeyiz ve inanılmaz keyif alıyoruz adanın içerisinde yürümekten. Çok güzel manzaralar var. Yeşil, mavi, böyle birbirinin içine geçmiş gibi. İnsanlar piknik falan da yapıyorlardı bu arada. Böyle bir yer burası. Şimdi arkamda gördüğünüz bir denizaltı. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma tek denizaltıymış. Şu anda da müze olarak kullanılıyor. Bence çok ilginç. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana başka hiç denizaltı yokmuş. Bunun haricinde. Adayla alakalı bir şeyden bahsetmeyi unuttum. Çok değişik geldi bize. Şimdi bazı evlerin önünde şu şekilde gördüğünüz mü bilmiyorum, private yazıyor. Çünkü sanıyorum ki turistler dan diye içeri dalıyorlar. Çünkü müze midir, değil midir, işte gezilecek bir yer midir anlamadıkları için dan diye içeri giriyorlar herhalde. O yüzden insanlar artık evlerin önüne private yazmak zorunda kalmışlar. Biraz merdiven çıkıp adanın tam en tepesine geldik. Bütün adayı görebildiğimiz bir yerdeyiz şu anda. İnsanlar burada denize giriyorlar şu tarafta ama deniz bayağı pis yani nasıl giriyorlar bilmiyorum. Ekseriyet güneşleniyor zaten. Şu tarafta da Helsinki'yi de görebiliyoruz bu arada. Şu taraf Helsinki. Hatta şurada o bir önceki videoda gösterdiğimiz kilise var. Şurada da baktığımızda çok fazla adacık var. Finlandiya zaten bir adalar ülkesi olarak geçiyor. İnanılmaz fazla, 600'den fazla adadan oluşuyor olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam sayı böyleydi. Mutlaka gelirseniz bu tepeye çıkın. Bu adayı zaten kesin gelin de bu tepeyi de bence mutlaka çıkın. Çok seveceksiniz. Selamlar tekrardan. Biz adanın içerisinde bayağı bir yürüdükten sonra artık bir oturmaya karar verdik. Çünkü yorulduk. Ada göründüğünden çok daha büyükmüş. Çok fazla görülecek şey var. Biz görebildiğimiz kadarını gördük, çekebildiğimiz kadarını çektik. Şimdi dinleniyoruz ve aslında döneceğiz yavaş yavaş Helsinki'ye. Ama ondan önce oturmuşken kamerayı açalım, şöyle bir adadan bahsedelim istedik. Şimdi biz adayı çok beğendik. Önce onu söylemek istiyorum. Eğer ki Helsinki'ye gelecekseniz mutlaka ama mutlaka bu adaya gelin. Çok fazla ada var. Belki daha güzelleri, daha hoş olanları vardır ama ben gerçekten bu adayı çok beğendim. Adanın yerlisini hiç görmedik bu arada. Yani hiç öyle bir şey görmedim.
Şeyde oturuyorlardı evin önünde.
Ha evet.
Piknik yapıyorlar demiştin ya.
Ha, evet, aynen.
Yani
Birkaç kişi böyle bahçesinde oturmuşlardı. Kendi evlerinin bahçesinde. Onun dışında çok yerli görmedik. Genelde turist var.
nefret ediyorlar zaten turistlerden büyük ihtimalle.
Evet. Biz öyle bir şey hissettik. Yani turistlerden nefret ediyorlarmış gibi size göstermişim ya, bu private diye yazmışlar. Aslında biz Helsinki'yi gezdik. Helsinki'yi biraz gezdikten sonra adaya geldik. Ama benim düşüncem, eğer ki vaktiniz varsa Koca bir günü bu adaya ayırabilirsiniz. Çok daha güzel gezersiniz. İşte sabah gelip kahvaltınızı yaparsınız, akşam yemeğinizi yersiniz.
Kesinlikle.
Denize bile girebilirsiniz yani.
Yani kesinlikle bence öncelikle adaya gelirken eğer fırsatınız olursa yazın gelmeye çalışın. Bence burası kışın gezilmez. Çok soğuk olacağını düşünüyorum.
Ben feribot, pardon kestim. Feribot bile olmayabilir kışın buraya.
Aynen olmayabilir evet ama yaşayanlar var. Belki onlar için günde bir iki defaya mahsus yapılıyor olabilir yani.
Olabilir.
Onun dışında eğer imkanınız olursa kesinlikle yanınıza bir tane örtü getirin. Yani yere serip oturabileceğiniz bir örtü getirin. Adanın her tarafı ördek dolu. Her <laughs> tarafı şey yapıyorlar.
Dışkılıyorlar.
Dışlıyorlar yani. O yüzden çimlik alana oturmak çok zor oluyor. Örtünüz olursa eğer çok rahat edersiniz. Adaya geldiğinizde adanın bir turizm merkezi var. Orada bir broşür var. Ücretsiz, versen onu gösterelim. O broşürü kesinlikle temin edin. Broşürün üzerinde gezilecek yerleri gösteren bir harita var.
Evet.
Çok kullanışlı. Google Maps'te halledileceğinizi falan düşünüyorsanız, ben öyle düşündüm ama zor yani. Çünkü her şey çıkmıyor Google Maps'te.
Evet.
Yani bir gün ayırsanız çok ve çok yani yeterli olur. Fazlasıyla yeterli olur.
Yeterli olur. Aynen. Ya daha rahat, yavaş yavaş sindire sindire gezersiniz.
Kesinlikle.
Eğer vaktiniz olursa tabii. Ama vaktiniz yoksa da önemli değil. Biz yarım günümüzü falan ayırdık buraya diyebilirim.
Aynen.
Hatta toplamda 3-4 saat ayırdık herhalde.
Aynen.
Ve adanın her yerini gezdik neredeyse yani.
Evet.
Çoğu yerini gördük.
Ya zaten yazın gelirseniz yani ülkede hava sabah saat 4'te aydınlanıp <laughs> gece 12'de karardığı için çok aynen çok rahat zaman bulursunuz.
12'de de kararamadığı için daha. Bu arada geriye dönüşler, ona baktık işte ne zaman var en son, hani kaçırırsak adada mahsur kalırız diye. Gece 11'e kadar, bugün cumartesi bu arada, siz yine kontrol edersiniz. 11'e kadar feribotlar var, o şekilde de gidebilirsiniz. Şimdi gidiyoruz artık Helsinki'ye. Binerken bu arada bilet kontrolü yok. Ama tabii ki biletinizi alın siz. Her an kontrol olabilir çünkü. Artık vapurumuza bindik ve Helsinki'ye doğru yola çıkıyoruz. Ada geride kaldı. Biz adayı çok sevdik. Umarım siz de çok sevmişsinizdir ve eğer fırsatınız olursa gelip uğrarsınız. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Lütfen abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim destekleriniz için. Hoşça kalın. Bay bay.
I feel so alive. Still remembering what I want, but it ends with you. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door has closed.